Denedim senden önce aşkı tarif etmeyi, beceremedim bir türlü, gelmemişti başıma. Beceremedim böyle kelimeleri birbiri ardına dizmeyi. Sonra bir gün seni gördüm, çiçek kokan gülüşünü. Edalarında buldum bu tarif için gereken her şeyi. Aşk, ellerin ellerime her temas ettiğinde, kanımın deli deli dolanıp karışması kanına. Aşk, teninden ellerime sinen kokunun tesellisi sana olan açlığın gecelerde zil çalışına. Aşk, rüzgarla gelen o ilk alev yürek yangınına. Bu kadar basit değil elbet başladıysa yüreğin yanmaya. O ilk alev ya yakar yüreğini komple kapkara olur sevda, ya da kor olur yüreğin, yangın yayılır baştan ayağa. Sen o ilk alevsin çıra gibi tutuşturan etimi, cehennemi küçümserim, bir nefesin yeter yangınımı harlamaya. Peki yanmak mıdır tek beklentimiz aşktan yana? Cayır cayır kor alevlerle dumana boğmak sevdayı, ya da savrulmak kül olup varamadan hazzına. Değil elbet sevdiğim, değil. Aşk öyle bir yangın ki o koca yürekler anca ısınır, ölüm arzulanır sıcaklığına. Öyle bir yangın ki sıcaklığı huzur verir ömrün her anına. Öyle bir yangınsın sen sevdiğim, yanarım yanarım da sen olmazsan benden bir avuç kül kalmaz yarına.